Ayşe'nin yazılmasıyla ilgili neler söylersiniz? Pota ile ilgili neler söylersiniz?
Ayşe'nin yazılması ile ilgili fikrim çok net ve kesin. Bundan daha saçma bir şey olamaz. Hiç mi kredisi yok kardeşim bu kadının? Siz bu kadına nasıl güvenmezsiniz ya? Daha ne kadar oldu Ayşe yarışalı? Ayşe rekorlar kralı. Daha sıcağı sıcağına ya. Bir sene geçmedi değil mi daha?
Hı hı.
Ya siz bu kadına nasıl güvenmezsiniz? Yani bu kadının hiç kredisi yok mu sizin üzerinizde? Bu kadın geçen senenin rekorlar kıran, Survivor tarihinin kadınlar olarak belki de ilklerini başaran bir kadındı. Yani geçen sene hep bunları konuştuk. Bu kadın şimdi oraya geldi. Sonradan geldi, değil mi? Sonradan geldiği için belki de bir sonradan geldiği için tam adapte olamamış olabilir. Ama ben Ayşe'ye, Ayşe gibi bir yarışmacıya kredinin kredisini veririm. Ayşe'yi yazmam. Orada Gökhan varken Ayşe yazılır mı ya? Bundan daha saçma bir şey olabilir mi yani? Siz Ayşe'ye nasıl güvenmiyorsunuz ya? Ayşe gibi benim elimde bir Ayşe olsa Ayşe'yi ben ne yapacaksınız biliyor musun? Ayşe'yi motive edeceksiniz. Ayşe'yi tak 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 kazanacaksınız. Ayşe'nin motive eksikliği olmuş olabilir. Ama ben Ayşe'ye... Şimdi bir örnek vereceğim sana. Bir tane teknik direktör diyelim. Şampiyon yapmış takımı. Önümüzdeki yıl geliyor. 3-4 tane maç kaybediyor takım. Kredisi yok mu bu teknik adamın? Hemen istifa diye mi bağırıyorlar tribünden? Ne yapıyorlar? O teknik direktöre bir kredi veriyorlar. Çünkü seni geçen sene zirveye taşımış ve o adama güveniyorlar. Diyorlar ki bu adam bir yerde dönecek. Hemen o istifa Ali, istifa Veli diye bağıran ben daha görmedim. Bir kredisi olur. Sizin de bu kadına bir kredi vereceksiniz kardeşim. Bu kadın sizin yapamadıklarınızı yapmış. Survivor tarihine geçmiş. Daha 3 gün önce. Onun için bu kadını yazmak bana göre çok saçma. Ha bahaneye bak. Ayşe'yi yazalım da belki Ayşe bir şeyler olur da Ayşe'yi geri kazanırız. Bırakın bu işleri ya, öyle bir saçmalık olur mu? Ayşe'yi geri kazanmak için yazarak değil. Alın karşınıza konuşun takımsal olarak. Ayşe, ben olsam Ayşe'yi var ya, bak benim elimde Ayşe gibi bir oyuncu olacak. Alırım 10 dakikada var ya Ayşe ile öyle bir konuşma yaparım ki Ayşe yine adayı kırar. Ama bunlar öyle yapmıyorlar. Bunlar Ayşe'nin kötülüğünü istiyorlar. Ayşe'yi yazalım, Ayşe... Ya arkadaş şimdi doğruya doğru Gökhan Keser'le Ayşe Allah aşkına yani. Gökhan Keser'le Ayşe'yi nasıl bir tutarsınız ya? Gökhan'ı yazmayıp Ayşe'yi yazarsınız. Bana göre büyük saçmalık. Ha Gökhan Keser'i küçümsediğim için söylemiyorum ama şimdi burada hep konuşmuyor muyuz abi? Performans odur. Ayşe'nin performansı çok iyi değil şu anda. Ama Ayşe, Adem nasıl mesela 3'te 0 yaptı. Ertesi gün dedik ki Adem burayı kırar dedik. Ayşe de bak Ayşe şimdi bu potadan çıksın. Ayşe'nin zaten bu potadan eleneceğini ben rüyamda görsem inanmam da bu potadan Ayşe gitmez. Ayşe bu potadan çıksın. Size Ayşe'nin kim olduğunu Ayşe gösterecek. Siz de yazdığınızda kalacaksınız. Bu kadar basit.
Evet Hanzade.
Şimdi üzülerek söylüyorum ki Murat abiye katılmadığım noktalar da var, katıldığım noktalar da var. Katıldığım aslında tek bir nokta şu: Gökhan Keser varken Ayşe yazılır mıydı? Bence de performansa da bakıldığında, ilişkilere de bakıldığında Gökhan Keser'in yazılması çok daha olasıydı. Ama Birincisi, Ayşe bu takımı 3 gün önce nerelere taşıdı cümlesi yanlış. Ayşe bu takımı taşımadı. Ayşe Survivor 2021'deydi. Bugün de Ayşe'ye dediler ki Ayşe All Star'a hoş geldin. Burası Survivor 2022. Ayşe'nin bu takımda bir kredisi olması şart değil.
Ben bu takıma taşıdı demedim. Ben Ayşe geçen sene
3 gün önce takım, tamam geçen sene taşıdığı, yani geçen sene takımı bir yere taşımış olması buradaki yarışmacıların hiçbirini ilgilendirmiyor.
Ne ilgilendirir abi?
Şimdi biraz sayılarla geliyorum. Ayşe yarışmaya, bu arada yarışmanın başında ben yani 1,5 belki 2 aydır, Ayşe gireli 2 ay olmuştur. Ayşe açılacak diyen bir insanım. Yani Ayşe açılacak, Ayşe'nin performansı bu değil. Ama ne yazık ki 2 ay geçti. Yarışmanın da başlayalı 3 ay yani 4. ayın içinde Survivor başladı. Ayşe de 2 ayın üstünde, yani Ayşe de adadaki 3. ayın içindedir. Dolayısıyla artık hiç mi kredisi yok bu kızın noktası çok uzakta. Yani artık o krediyi göstermeliydi. Gerek sesiyle biz ne diyoruz? Her gece burada bağırıyoruz. Konuş, iste, hakkını ara ama yoksa, performans da yoksa gerçekten şu an bu tabloya baktığımda birleşme sonrası yüzdelere sonra geleceğim. Çünkü o çok gerçekten şaşırtıcı. Ama genel anlamda bütün Survivor'daki yüzdelere baktığımızda Ayşe, Yağmur, Evrim Gönüllüler takımının en altında geliyor ve aralarında birer puan farkla 44, 43, 42 olarak yer alıyorlar. Şimdi ben oyunlarda izlerken Ayşe'nin 2 gündür ağladığını görüyorum ve Evrim'in onu teselli ettiğini görüyorum. Bak Ayşe ben de sayı alamıyorum diyor Evrim ama Evrim onu derken Ayşe'nin içi içini yiyor. Evrim'in bak ben de alamıyorum tesellisi Ayşe'ye bir teselli midir sizce? Ayşe oraya bambaşka bir Ayşe olarak gitti. Ayşe'nin kendi kafasındaki kendi algısı, performansı da bambaşka noktadaydı. Evrim'i küçümsemek için söylemiyorum ama Evrim performansında bir insanın Ayşe bak bugün ben de alamadım olur böyle şeyler demesi Ayşe'yi asla teselli etmiyor. Geliyorum birleşme sonrasına. Birleşmeden de 2 haftayı bitirdik, yani 3. haftadayızdır. Bütün adanın en kötü yarışmacısı Ayşe. %30'la oynayan bir Ayşe. Dolayısıyla bu benim için hiç mi kredisi yok, 2 gündür oyun alamıyor noktasında değil artık. Yani ve şuna eminim, sadece şuna eminim. Kimi insana eksi yazar bu tarz şeyler. Hani potaya çıkmak, gerginlik üzerine baskı. Ben Ayşe'yi biraz tanıdıysam bu olay onun motivasyonunu iyi anlamda kendini göstermesini sağlayacaktır. Yani buna emin gibiyim. Çünkü Ayşe böyle şeylerle motive olan bir kız. Şimdi ben size bir kendimi göstereyim de diyecekse şu an diyecek. Yani aslında şey bahanesine hiç inanmam. Yazarlarken bu sana bir mesaj, işte senin ismini yazıyoruz ama işte iyi olacağına inanıyoruz. Bunları geçiniz, bence de geçiniz. Ama Ayşe'de işe yarayacağına eminim. Yani onlar o amaçla yaptılar mı yapmadılar mı sorgulamıyorum. Yapmadılarsa bile Ayşe'ye bu artı yazacaktır. Çünkü Ayşe için kendini gösterme zamanı geldi de geçti diyorum.
Evet İhsan.
Evet, şimdi Murat abi
Bu arada son bir şey söylemek istiyorum, çok özür dileyerek.
ne zaman ben lafa girsem son bir şey söyleyeyim.
Ama hayır, yani şeye de katılmıyorum Murat abi de. Yani Ayşe de Adem gibi, hani Adem bir gün 3'te 0 yapıyor, ertesi gün 5'te 5 yapıyor. Yani Ayşe'den bu sene bunu izleyemedik. Yani Ayşe'nin bize bunu izletmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Ayşe'nin yazılmasıyla ilgili böyle çok aradayım. Şimdi yazılabilecek bir isim performansa göre bakıyorum. Ben çünkü biraz istatistik kovalayan biri olduğum için ona göre baktığım zaman yazılabilir biri. Ama adadaki bazı olaylara baktığım zaman da yazılmaması gereken biri gibi düşünüyorum. O yüzden böyle bir gidiyorum, evet doğru karar diyorum, bir geliyorum, hayır yanlış karar diyorum. Şimdi birkaç yerden değerlendirirsek. Önce Murat abinin söylediği şeyle başlayayım. Ben de Hanzade gibi Murat abinin söylediğine katılmıyorum. Geçen sene geçen seneyi bağlar. Bu kız Survivor'a şunu yaptı, bir sürü oyunlar kazandırdı. Buradaki arkadaşlar için değil. Geçen seneki arkadaşları için, Steven için, işte Poyraz için, Hanzade için, Aleyna için vesaire. Oradaki arkadaşlarını bağlar. Şimdi bu sene Ayşe geldiğinden beri biz Evrim'i övüyoruz. Evrim'in 5'te 5'i var. Ayşe'nin var mı bir 5'te 5'i? Var mı bir 4'te 4'ü? Var mı bir 3'te 3'ü? Ben hatırlamıyorum. Varsa düzeltsinler ama ben hatırlamıyorum. Yani olunca ben çünkü övüyorum buradaki o 3'te 3 yapan yarışmacıları devamlı söylüyorum. Yani Ayşe geçen sene maça kızıydı. Ve çok önemli bir kart yani. Şimdi bu sene böyle daha düşük bir kart gibi bir şey söyleyeceğim.
Bulamadı.
Ya. Bu söylemeyeyim şimdi.
<laughs>
Onu benzetme gibi olmasın ama. Şimdi bakıyorum önümde benim mesela yine tablo. Birebir performans tablosu. Şimdi birebir performans. Bu ne demek? Bugünkü oyun gibi değil. Yani bugünkü oyunu saymıyoruz. Çünkü birebir de bugünkü oyun başka bir şey. Destekli oyun sayılabiliyor. Sadece Ayşe'yi bağlayan oyunlarda Ayşe şu an bütün yarışmacılar içerisinde kadın erkek Gökhan dahil sonuncu. Bu böyle bir tablo. Dönüyorum. Şeyden sonraki tabloya bakıyorum. Birleşme sonrası.
Bir dakika, sen şu anda Ayşe kadın erkek dahil birebir performansın en altında mı diyorsun?
Evet. Birebir tabloda o. Şu an önümde o tablo. Yani bu değişik bir veri. Başka yerlerde yardımlı oyunlarda daha iyi. Yardımlı oyunlarda demek ki biraz daha performans yükseliyor ama şu birleşme sonrası tabloya bakıyorum. Birleşme sonrası tablo yine önünde ve şu an orada Perviz'in de, Gizem'in de, Gökhan'ın da gerisinde %30'la oynuyor Ayşe. Yani birleşmeden sonra Ayşe'nin performansı %30 ve yine listenin sonunda, bütün Survivor listelerinin sonunda. Bütün genel tabloya baktığımız zaman yardımlı, yardımsız bütün oyunlara baktığımız zaman da yani en aşağılarda Gökhan'ın üstünde, Gizem'in üstünde, Yağmur'la Evrim'in de dibinde gibi bir yerlerde Ayşe. Yani Ayşe geçen seneki Ayşe'yi mumlar atıyor bize. Bu bir gerçek. Şimdi bu eğri oturalım doğru konuşalım. Evet, beklenti yüksek mi yüksek. Ben de hala Murat abi gibi bekliyorum, Ayşe'den bir şeyler bekliyorum. Ayşe bir yerde dönecektir diyorum. Çünkü ben geçen sene Ayşe'nin 5'te 5'lerini hatırlıyorum. Ayşe'nin acayip bitirici bir yarışmacı olduğunu hatırlıyorum, biliyorum. Ama Ayşe bu sene şu an ne benliğini ne kendini buldu ne parkurlarda kendini buldu. Ve dolayısıyla Ayşe'nin yazılmasıyla beraber bu çarpıcı tabloyla karşılaştık biz aslında. İlk başta "Aa, Ayşe nasıl yazılır" falan diyoruz ama bir bakıyoruz ki evet, Ayşe'nin performansı bir yerde doğru. Ha, Ayşe'ye kadar yazılacak isimler var mıydı? Bence iki tane vardı. Gökhan maalesef son haftadaki performansı yazılmak durumunda. Bir tane oyun kazandı hatırladığım kadarıyla. Yani Gökhan her gün 3'te 0'la neredeyse gidiyor. Yağmur ne kadar 4'te 4, 5'te 5, 5'te 4 vesaire yapsa da Yağmur yine yazılabilecekler arasındaydı. Ki zaten Yağmur'la beraber çıktılar. Ve dolayısıyla da Ayşe'nin yazılması sürpriz olmakla beraber de tekrar ediyorum bir gerçeği bize göstermiş oldu. Ha, Ayşe elenir mi? Bence elenmez.
Bence de.
Çünkü Ayşe'nin potansiyeli var. Geçen seneki daha çok taze sıcak bir yarışmacı olduğu için hem oy potansiyelinin olduğunu hem de daha böyle beklenti potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Ve dolayısıyla da Ayşe'nin bu potadan çıkacağını düşünüyorum. Ama bu ona bir ders olsun. İnşallah Ayşe bundan sonra hem biraz daha sözü geçen bir yarışmacı olmalı, seçme hakkı istemeli, daha çok oyunlara çıkmalı. Hem de parkurlara çıktığı zaman onu iyi değerlendirmeli. Çünkü şu var, bir dezavantajla yarışıyorlar orada. Çünkü seçme hakkı genelde Seda, Sude ve Yağmur'da. Ama sen seçme hakkı olmasa bile, mesela Evrim seçme hakkı olmasa bile 5'te 5 yapabiliyor. Yağmur wow bir yarışmacı değil ama 5'te 4 yapabiliyor. Ayşe de bugün mesela 3 kere oyuna çıkabiliyorsa bir şeyler yapabilmeli, bunu göstermeli. Bu fırsat geliyor Ayşe'ye de, bu fırsatları geri çevirmemeli.
Şimdi ben Ayşe ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Evet, performans olarak değil sadece, bana sorarsanız Survivor'daki bütün yarışmacılar yazılabilir, yazılmalı, potada olmalı abi. Herkes bu zevki bir kere tatmalı. Bununla ilgili fikirlerim ayrı. Ama Ayşe'nin performans noktasında baktığımız zaman da yine yazılmasıyla ilgili bana sorarsanız bir problem yok. Orada başka yarışmacılar yazılıyor. Sıra bir gün Ayşe neden gelmesin? Burada da bir problem yok. Ama şunu söylemek istiyorum. Siz Yağmur'un performansı düşükken, aynı nedenlerle Yağmur'u yazmazken şu anda hep birlikte bu zamana kadar hiç adı çıkmamış bir yarışmacıyı yazıyorsanız siz birlikte toplanıyorsunuz, bir karar veriyorsunuz ve bir kişinin o hafta biletini kesiyorsunuz.